Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de İsmail Somoni anıtına çelenk bıraktı. Kurtulmuş törenin ardından beraberindeki heyette hatıra fotoğrafı çektirdi.
T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş, Tacikistan temasları kapsamında Duşanbe'deki Dostluk Meydanı'nda bulunan İsmail Somoni Anıtı'na çelenk bıraktı. Kurtulmuş, Tacikistan Milli Meclisi Başkanı Rüstem İmamali'nin daveti üzerine geldiği Duşanbe'de resmi törenle karşılandı. Kırmızı halıda karşılanan Kurtulmuş'a Tacikistan Cumhurbaşkanlığı Ulusal Muhafız Alayı askerleri eşlik etti. Anıta T B M M Başkanı yazılı çelenk bırakan Kurtulmuş ardından beraberindeki heyetle hatıra fotoğrafı çektirdi. Ziyarette Türkiye-Tacikistan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı, AK Parti Ankara Milletvekili Murat Alparslan, bazı milletvekilleri ve Türkiye'nin Duşanbe Büyükelçisi Umut Azar da hazır bulundu. Kurtulmuş'un Tacikistan'daki resmi temasları devam ediyor.